Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Dünkü video görselimizde Proyard dört yüz elli motorlu testere çalışmıyormuş. Bunu tamir edeceğiz. Şimdi başlayalım. Orada kompresör kontrol ediyor. Motorda bir şey yok. Bunun kapağı da yokmuş. Böyle bu şekilde telle bağlamış getirmiş telle. Şimdi de tekrardan çalıştırma deneyimi yapalım. Bakalım çalışacak mı? Motor maalesef çalışmıyor. Hafif diye sprey sıkıyorum. Tekrar deneyeyim. Yine düzenli çalışmıyor. Yani buradan spreyle benzin koydum mu böyle wow edip stop etmesi lazım ama henüz bir şey yok. Şimdi motorlu testerelerde şimdi de benzin filtresini kontrol edeyim sırasıyla. Benzin filtresinde bir şey yok. Ama bu filtreler tanımadığım filtre karbüratörün tıkanmasına sebep olabilir. Karbüratörü sökmeden önce bir de krank keçilerine bakayım. Yani neyse, karbüratörü sök sökme. Motorun arızayı bulmaya çalışacağız. Henüz arıza ne olduğu belli değil. Hır dedi stop ediyor. Başka hiçbir tepki vermiyor. İster karbüratörden benzin ve tepki vermesi gerekiyor ama henüz hiçbir tepki yok. Çünkü asıl arızayı bulmamız gerekiyor.
Bakın, gördüğünüz gibi silindir sallanıyor. Görüyorsunuz. Yani silindir saplamaları gevşemiş. Silindir saplamalarını kontrol edelim. Conta patlamadıysa güzel bir şekilde çalışacaktır. Fazla dandik olan bu motorlarda taşıma, tutma kolu hemen bozuluyor, yamuluyor. Özellikle Çin motorlu tırpanları versus yaparken diğer tırpanlarda fark etmez, silindirler sallayın. Ama egzozdan da sabitleme olduğu için sallanma pek fark edilmeyebilir. Karbüratör falan baktıktan sonra ya da motor kendi kendine gaz verip deviriyorsa hava alıyor demektir ama bu hiç çalışmıyor. O yüzden pek fark edilmiyor. O zamanlar buradan benzin koyarsınız. Pistonu yukarıya çıkarıp benzini koyuyorsunuz. Gaz kelebeğini açıyor, benzin içine geçiyor. Ee, nereden sızdırıyorsa oradan bir benzini dışarı atıyor. Şimdi biz karbüratörü söküp içinde tıkanıklık var mı bunu kontrol edeceğiz. Motor testereleri bazen çok kolay yaparsınız. Bazen sizi çok uğraştırır. Tecrübeli olsanız da bazen çok uğraştığınız olur. Uğraş, uğraşmayanlar var diyorsanız onlar karbüratörü versus komple değiştirirler. Böylece kolayca arıza tespitine ulaşabilirler. Aşağı tespite ulaşırlar ama bu şekilde parçayı da değiştiriyorsalar bunlara usta tamirci denilmez. Daha önce dediğim gibi.
Bazen benzin filtresi tel süzgeci sizi yanıltabilir. Bunu kaldırıp bakmanız gerekiyor. Eğer Çin tırpanlarda ise pislik bunun ön tarafında değil arka kısmında birikiyor. Bu yüzden ön tarafı temiz görünse de arka tarafı tıkanık olabiliyor. Buna da dikkat etmelisiniz. Sezon artık motorlu tırpanlara tırp, motorlu tırpan zamanına yaklaşıyor. Bu bilgiler sizlere çok lazım olacaktır inşallah. Bu arada kanal eskisine oranla iyi izlenme yok. Yüzde yüzde yirmi ila kırka yakın kazanım kaybı var. Yani kazanç kayıpları. Boş verin gelir arkadaşlar. Buyurun izleyelim. Sabahın erken saatinde video çekiyorum. Henüz hiç kar falan yağmadı. Yazdan gelen günlerimizi anımsatıyor. Bu gidişte eğer bu şekilde devam ederse bu yaz çok kurak geçeceği kesindir. Eğer son zamanlara doğru kar yağarsa, don olayları olursa da bu sefer fındıklar donacaktır. Fındık verimi düşecektir. Bu da çiftçiler için. İşte bakınız, silindir conta patlamış. Yani gevşek olduğu zaman sonradan bir anda patlayıp açılıveriyor. Bu da hava alıyor. Karbüratörü hiçbir işlem vermiyor. Bu sebeple de motor çalışmaz oluyor. Silindir contasını takıp silindir contasını takacağız. Ardından motoru çalıştıracağız. Sahibi pek masraf olmasını bizzat istemedi. Çünkü dandik motor olduğunu biliyor. Ama beş yıldır iş görüyor diyor yine de.
Tam parçalarken kameranın açma düğmesine bastım üstten ama açmamış. Bu durumlarda kameranın pilini çıkarıp yerine takıyorum. Sonra açıyor artık. Bazen böyle yapıyor. Tam sökerken işte videoyu muzu kaybettik. Sadece silindir contayı değiştireceğiz. Başka bir değişiklik olmayacak. <coughs> Pistonlarda daima pistonun üzerinde ok işareti var, bakın. Bu daima arka kısma bakmalı, yani egzoz kısmına. Pistonu takmadan önce yağ koyunuz pistona. Eğer yağlamazsanız sonra çalıştırması zorlaşacaktır. Kompresörü az yapacaktır. Yağ kompresörü fazla yapmasını sağlıyor.
Kartelini takıyoruz. Kartel takmadan takamıyoruz. Daha önce dediğim gibi. Hava hortumunu, yani silindirden gelen karbüratörü hareket eden hortumu üstte takıyoruz. Onu da taktık. Benzin hortumunu takıyoruz. Bu, bu karbüratörü takarken benzin hortumunu delmemeye dikkat ediniz. Şimdi geldi egzoza sıra. Sadece silindir contayı değiştirdik. Başka bir şey değiştirmedik. Bu şekilde beş yıl daha gidebilir. İnşallah yani.
Şimdi palayı falan diğer e, parçalarını takacağız. Bakın burada takoz kırılmış. Onu da sahibi gelince sorar. Ona göre takarız. Buradan beri değişiyor zaten. Yıkma kolunu takıyoruz. Kapağını da takacağım. Çalıştırırken buraları dağılıyor. Jikler kolu çıkıyor dışarıya. Bu sefer sağlık çalıştırmak için kapağı çakmamız zorunda. Takmamız gerekiyor. Bu kapağın ay, gaz ayar yerinde plastikler oluyor burada. Onları düşürmüşler galiba ya da takmamışlar. Şimdi bujiyi takıp motoru çalıştırmaya deneyeceğiz. Önce bir normal bildiğim ayarlar yapayım. yüz seksen derece gaz hava H vidasını yüz seksen derece iki tur açacağım. iki tur üç tur arası değişir zaten. L vidasını ise üç tur dört tur arası değişir.
Şimdi H'yi kapatıyoruz. Bir, iki, iki buçuk açalım. L'yi kapatıyoruz. yüz seksen derece. Bir, iki, üç, üç buçuk yapalım. Tamamdır. Baba çözüklüğü çekiyoruz. Sanırım rolanti çok düşük. Rolantiyi de açıyoruz. Normale getiriyoruz. Gözle görülüyor buradan beri. Rolanti düşük gibi. Hava aldığından dolayı rolantiyi iyice kısmış olabilirler. Stop düğmesi yerine tam oturmamış. Onu tekrar yerine oturtturalım. Sonra kalan cıvataları da takacağım. Bu stop düğmelerinde plastik kılıf oluyor. Plastik. O lastik kılıf işte. O kılıfını maalesef ki takmamışlar. Neyse, çalıştıralım. Biraz ısınacak. Biraz ondan sonra tam kadar denelim. Gördüğünüz gibi karbüratör de baktık.
Ama ama maalesef ki silindir cıvatalarının gevşemiş olduğunu tespit ettik. Silindiri sıktık. Ardından karbüratörü takıp denedik. Motor e, gaz ayarları normali tutturmadı. Yani normal ayar yaptım, tutturmadı. beş altı ayar benzini açınca ancak gaz yemeye başladı. Gaz yiyor normalde. Rolanti en düşük ayarda, rolantide zincir durmuyor. Zincir sürekli dönüyor. Ben de e, contanın patlamış olacağını ihtimali varsayıp silindiri tekrardan söküp contayı değiştirdim. Zaten conta patlamış gördüğünüz gibi. Bu motorlar iki zamanlı, bir azıcık bir şey on saniye yirmi saniye bile çalışsa gerekli ısıya ulaşabiliyorlar. Araçlarda ise yağ kalteri olduğu için, bir de dört zamanlı motorlarda yağ kalteri olduğu için bu süre biraz daha uzuyor. Ama benzinler dizele oranla daha çabuk ısınırlar. Dizel araçlarda ise rolantide motor ısıtması e, o kadar iyi değil. Bir dakika rolanti çalıştırıp eğer düzse ya da rampa aşağı ise hemen hareket edersiniz. Bu çok iyidir. Hem daha hızlı ısınır hem de yakıt tasarrufu etmiş olursunuz. Tekrar deneyelim. Ee, çalıştıracağım. Şimdi değil. Bunları kapatayım. Bir de ağaç üzerinde deneyeceğim motoru. Şunun kapağını da bulayım. Evet, kapağı da bulduk. Şimdi ağaç üzerinde deneyeceğiz. Benzin ayarı fazla açık olursa motor boğulma yapıyor. Maalesef ki kapak uyum sağlamadı.
Bunun balata yayları esnek, zincir ondan hemen dönüyor düşük rolantide. Bu kadar yeter. Neyse arkadaşlar, motorlu testereyi bu şekilde tamir edebildik. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.